Yeah, napiyon lan? A nigga's booty ain't bully or something. Pull up any fucking party is done. Shut it down and call a poly or something.
Yepyeni bir TikTok içeriğiyle, pardon, yepyeni bir rap şarkısıyla karşınızdayız.
Rap şarkısı mı? Ya bu şarkıysa
Dur dur, daha tanıtacağım ben. Şimdi Murda ile kim bunlar? SF neydi? SFB mi?
Hollanda'da bir şarkı grubu.
SFB miydi? Ya neyse ben SF'le neyse boşver.
Neyse.
Şimdi ben Douglas Şarkı Gurmelerinde sezon 2 bölüm 5 kaydetmeye çalışacağız şimdi.
Ben Sigmund.
Olay şu. Şu an karşımda Sigmund var. Bir felsefeci. Filozof felsefeci aynı zamanda. Psikolog, psikiyatrist, psikanalist. Hepsi bir arada. Aynı zamanda Kareli Gömlekler Federasyonu Başkanı diyeceğim de o var ya, o Can abiydi, neyse. Konu bu değil. Şimdi konuya gelelim abi. Hoş geldin, ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bak bizi ortamlara sokacaktın. Yalan etme bak. Gengi topladım. Homur da burada. Yalan etme oğlum. Bizi bırak. Sadece parayı seviyorum. Evet. Hey ne dersin?
Başta dilim sürçtü TikTok içeriği falan dedim de genelde Murda hani E Baba falan şarkısı vardı böyle. O hep TikTok'taydı. Hep TikTok'ta bir sürü video çekildi. Ne düşünüyorsun? Bu TikTok'ta iyi yer edinir mi?
Yani seslendirme amacıyla o ne yapıyorsun lan kelimesi falan o muhtemelen çok kullanılacaktır TikTok'ta. Hatta bu şarkı TikTok üzerinde yapılmış olabilir yani. Hani yoksa YouTube alemi için bence pek yapıldığını sanmam yani.
Sen buna rap de demiyorsun o zaman.
Ya bu şarkı bile değil.
O kadar açık ve net.
Açık ve net. Hani Ajdar görse kendisiyle övünürdü yani. Ulan derdi ben ne kadar güzel sözler yazıyorum. Çikita Muz şarkım bir efsaneymiş benim derdi yani.
Yine çok dinlenmedi mi sence?
Yani gerçekten Ajdar'dan az dinlenmiş şu an.
Ama yine de trende girmiş.
Evet, 850 binde şu an 5 gün önceden. Yani normalde hani şarkıları bu kadar fazla 5 gün için bu kadar fazla almaması lazım da yani önceki şarkılarında daha fazla alıyordu 5 güne.
Şimdi bu bir başarı mı değil mi onu tartışırız da bu şarkının büyük bir başarısı var, onu anlatayım sana. Şimdi ortada siyah vatandaşlar mevcut. Bunlar sonuçta yabancı vatandaşlar aynı zamanda. Ve Murda gibi dilimize sahip çıkan bir isim kesinlikle çok değerli bir şey yapmış. Ve yabancılara Türkçeden bir iki kelime öğretmiş. Bu gerçekten takdire şayan değil mi? Ve mesela yabancılara ilk biz küfür öğretiriz. Murda biraz daha hani argo da olsa lan demiş, en azından lanı öğretmiş. Küfür öğretmemiş. Bu açıdan bakınca Murda çok değerli bir iş yapmış olmuyor mu?
Burada sadece söyletmiş. Kendisi söylememiş. Bana öyle geldi çünkü hiç duymadım sesini. Sen duydun mu? Şarkı boyunca.
Abi başta bir şeyler dedi, o kadar.
Yani başta.
Sonra da bir halayvari hareketler.
Yani sonra Felemenkçe konuşan arkadaşlarla güzel bir dans yapmış falan filan. Yani bu şarkının hiç piyasaya çıkmaması lazımdı bana kalırsa. Murda için bir utanç kaynağı olmuş.
Şimdi bize
Hani neden yapıyorsun yani bunu, neden?
hani bazen şey deniyor, talihsiz açıklamalar. Abi bu bir talihsizlik değil mi sence?
Ha, bana yok eleştiri yapıyorlar, yok sen çok boş konuşuyorsun. Yok çok abartıyorsun. Şarkı aslında o kadar da kötü değil. Abi sen nerenle dinliyorsun yani bu şarkıyı?
Abi şimdi hani Can Yücel'e bir şeyler diyorlar da ben nasıl anlatayım lan onu o kelimeyi kullanmadan diyor ya. Öyle bir şey değil mi bu da?
Aynen öyle. Bizim ülkede göte göt denir arkadaş.
Hayır, sadece bir de şu var mesela. Zamanında Eğitim Bakanı Maarif Vekaletinde ulan demiş ya şu öğrenciler olmasa ne güzel de yönetirim şu Maarif Vekaletini. Ya abi bu tam da bu yani. Yani rap mi müzik mi ne bu? Hiçbirisini oturtamıyorsun. Rap değil bari müzik de diyeceğim yani. Herhangi bir müziğin türü de diyeceğim. Sen diyorsun ki müzik bile değil diyorsun.
Hani bak Felemenk arkadaşlar bile autotune falan da yapmışlar. Abi adamları da alıştırmayın. Hani bizim ülkeyi mahvettiniz, o ülkeyi de mahvedeceksiniz.
Autotune en başında geldiği zaman rap'ten önce vardı zaten. Yani rap'e de yeni girmedi yani aslında ama genel itibariyle popçuların sesini oturtmak için notaya yapılan bir şeydi. Bazı popçular çünkü sesi bilmem nereyi dağıttıkları için sesi pardon.
Şimdi artık remix olarak kullanılıyor abi. Yani ne yapıyorsun lana da autotune yapmazsın yani.
Ve bu da eleştiriliyordu yani. Ulan bak işte söyleyemiyor. Madem sen popçusun nasıl söyleyemiyorsun, notaya sesini oturtamıyorsun deniyordu. Şimdi çok rahat herkes autotune kullanıyor.
Hani artık ototünsüz rap çok az görmeye başladık yani. Hani mesela Ezhel'i ben sesini gerçekten severdim. Hani ototünsüz bile sesi çok güzeldi gerçekten. Çok güzel demeyeyim de güzeldi yani. Hani çok da abartmayalım.
Ben abi bazen izlemesem normal sesini unutuyorum yani.
Hani senin zaten güzel bir sesin varken ototünle niye harcıyorsun yani? Sen o ototünü kullandığın zaman sesin daha kötü oluyor. Bu belli zaten. Hani şu Ne Yapıyorsun Lan şarkısıyla da bence insanlarla alay etmişler resmen yani. Hani bu ne abi yani, İsmail YK mısın sen? Alo ne yapıyorsun ya oğlum, bak bizi ortamlara sokacaktın, yalan etme bak. Ne bu abi yani? <laughs> İsmail YK şarkısı da babası yapıyor diyordu. Neredesin lan sen? Gelmedin mi daha? Buradayım baba. Bilmem ne.
Evin yok mu senin? Tüh gelme bir daha.
Hı, aynen. Yani aynen öyle bir şey yani. Hani
Sence orada güzel flow yazıyor muydu İsmail YK? Yani biraz daha bunu şey yapsa adeta bir rap yapıyormuş gibi miydi sence? Ulan evden de kovulduk, işten de kovulduk, bilmem ne bilmem ne çok. Değil mi?
aynen Sagopa'dan hızlı söylüyordu orada.
Hatta
O zaman İsmail YK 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 <laughs> şimdi sesi izliyoruz falan dedik az önce laf arasında da dinlenir ses, şimdi bize bok atmayın. İsmail YK sence Sagopa'dan daha mı iyi rapçi?
Sagopa'dan daha iyi bir rapçi varsa o da Manga'dır. Manga gerçekten Sagopa'dan daha iyi bir rapçidir.
Abi şimdi Manga ilginç bir stili vardı ve rap de söylüyordu Ferman yani. Hele hele o dünyanın sonuna doğmuşum.
Hatta yani bizim şu an birçok rapçiden çok daha iyi söylüyordu. Gerçekten efsane bir adamdı. Ve o adamı harcadık. Hani YouTube'da dinlenmelerine bak. Bir de şu adamların dinlenmelerine bak. Alakası bile yok yani.
Peki niye böyle oldu abi? Şimdi şunu hiç düşünmüyor musun? Herkes bu kadar bunları eleştiriyor. Ama yine de dinleniyor abi.
Yani ben normalde Murda'yı fazla sevmem. Niye dinledim? Ulan bu yavşak gene ne yapmış dedim. Tıkladım.
Yavşak derken biraz sevilen anlamında yavşak diyorsun. Heh, tamam.
Aynen öyle.
Yanlış olmasın çünkü bazı yörelerde başka anlamları var da.
Hı. Yok, bizim burada sevilen kişiye yavşak denir.
Ya abi şimdi tamam. Diğer anlamda bile söylesem burada çok üst düzey bir insan olduğu için bunu kaldırır yani. Sıkıntı olacağını zannediyorum.
Aynen öyle yani hani eleştiriye bu kadar kapalıysan böyle bir şarkıyı çıkarmaman lazım zaten.
Böyle bir şarkı zaten şarkı bile çıkarmazsın değil mi?
Hani. Ha neyse. Zaten şarkıya baktığın zaman küfürden ibaret zaten, başka hiçbir şey yok.
Küfür mesela Cardi B var. O da rapçi bir kadın. Ona da biraz giydirme var yani. Şimdi kusura bakmayın, Tarkan ismi geçmekte, Osman ismi geçmekte. Çevirdikten sonra bile pek bir şey anlaşılmayan sözler var. Nasıl oluyor bu iş? Bu çevirinin hatası diyelim o zaman. Yoksa kesinlikle doğru düzgün bir anlamı, mesaj içeren, kesinlikle insanların ufkunu genişleten, ufkunu açan ve onlara hayatsal anlamda bir öğreti sunan bir şarkı olsa gerek ki biz bunu anlayamıyoruz.
Zaten normalde muhtemelen çok ustaca yazılmış sözleri var. Hatta Şinasi'ye bile yani böyle ayak uydurabilecek kalitede.
Tevfik Fikret de kimmiş diyorlar şu an değil mi yani?
Normalde yani biz varken sen kimsin diyorlar Tevfik Fikret'e. Tevfik Fikret'e.
Tevfik Fikret diyorlar yani.
Her neyse.
Tevfik Fikret diyorlar.
Ama işte çeviri kalitesiz olduğu için böyle baktığın zaman hani çok saçmalıyor yani.
Ya bu şey yani, bu çeviri hani şu denir ya, senin ne kadar güzel bir senaryon olursa olsun ya da güzel bir düşüncen, hikayen olursa olsun bunu filmleştirirken çekimler ve kurgu vasatsa işte o onu yani kurgusu onu ya vezir eder ya rezil.
Hmm.
Kısaca aslında bu çeviri de ya bunu rezil eder ya da vezir mi diyorsun?
Yani çeviride normalde rezil olan bir şarkı çevire tıkladığımız zaman rezil oldu. Hani normalde gerçekten kaliteli bir yapım. Hani siyahi arkadaşlar da çok güzel oynamışlar.
Ben de başta hani SF derken şarkıya değil, şarkıyı beğenmeyenlere SF duyuyorum yani, yanlış anlaşılmasın.
Yani şarkıyı beğenmeyenleri SF'le kınıyoruz yani. Hani bu SF'le kınamak aşağılanmış gibi gözüküyor ama hani sonuçta grubuna da SF çünkü yani.
Ya acıyor hani SFB. Ama şimdi şu var abi yani. SF'le kınıyorsun çünkü bir yazıklıyorsun olayı. Çünkü nasıl bu şarkı beğenilmez diyorsun, anladın mı?
Lan 5 gün olmuş 850 bin dinlenmiş.
Ya
Hani biz böyle bir ülke miyiz yani?
buna en azından 3-5 milyon vermemiz lazım.
5 milyon vermemiz lazım. Abi Aleyna Tilki'ye bile hani günde 10 milyon tıklıyorsunuz. Yani şu şarkıya niye 5 günde 850 bin tıklıyorsunuz?
Çok yazık değil mi abi?
Şu an bana deseler ki Aleyna Tilki'nin yalan şarkısını ya da Murda'nın, SF'in Ne yapıyorsun lan şarkısı hayatım boyunca ikisinden bir tanesini dinleyeceksin deseler. Aleyna Tilki'nin yalan şarkısını yani.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Aynı soruyu başka birisine sormuşlardı. Yanımda şahit oldum bizzat şimdi. Birebir şahit olduğum için aktarıyorum. Yoksa böyle bir şey aktarmam. İntihar ederim dedi. Kesinlikle tasvip etmiyoruz. İntihar kötü bir şeydir arkadaşlar. O yüzden Aleyna Tilki'nin yalan şarkısını dinleyebilirsiniz.
Hani bir tane daha arkadaş vardı Diyarbakırlı. Hani koynumda karpuz mu taşıyayım falan filan diye bir şarkısı vardı.
Ya şey diyor.
Neydi o?
Size jambon bize menemen diyor. Yani jambon niye yemezsin yani?
Kaldı ki hani jambon menemene göre çok daha ucuz, pahalı bir şey yani. Hani sen orada TikTok'tan parayı yiyen sensin kardeşim, biz izleyeniz. Senin jambonu yemen lazım.
O sana bana oynuyor işte, anladın mı?
Aslında diyor ben bir şey kazanmıyorum, siz kazanıyorsunuz, eğleniyorsunuz benim sayemde demeye getiriyor.
Ben olmazsam siz bir hiçsiniz diyenleri var. O demiyor da yani. Diyenler var.
Vardır tabii ki de yani. Hani o arkadaş bile, o arkadaşı bile dinlemeyi yeğlerim yani bu şarkıda. Bu şarkıdansa onu dinlemeyi yeğlerim gerçekten. Hani benim için bir beyin travması olabilir gerçekten. Hani aklımı da kaybedebilirim o şarkıyı dinlersem ama bunu dinlersem intihara meyilli bir insan dönüşüyorum.
O zaman Diyarbakır yoluna ley mi diyorlardı orada? Neyse şimdi son sözlerini alalım. Çok da uzatmayalım diyeceğim de yani 12 dakika çok az konuşmuşuz bu şarkı hakkında. Mesela bir 35-40 dakika isterdim ben konuşalım üstünde ama şimdi çeviri kötü olunca.
Aynen sonuçta biz şarkının kalitesine göre aynı uzunlukta konuşan insanlarız. Hani normalde geçen gün Konta'nın Kıvılcım şarkısı. Ne oldu?
Kaç saniye konuştum? 30 saniye.
Kaç saniye gülüştük.
30 saniye gülüştük yani o şarkıda. Neden?
Yani sen orada diyorsun ki Sagopa'nın o şarkısı Kontra'dan zaten kat be kat iyiydi diyorsun.
Tabii ki de iyiydi. Sagopa'nın ben şarkısında bir şey demedim ki. Sagopa'nın şarkısı gayet iyiydi.
Sen orada o zaman o yorum niye geldi abi? Sen Sagopa'nın şarkısını çok beğenmiştin.
Ben Sagopa'yı aşağıladım o yüzden. Neden aşağıladım?
Çünkü kaldırır o, biliyor böyle şeyleri.
Çünkü kafasına göre bir tane rap ritmi uydurdu kendisinden. Yavaşta söylenebilire getirmeye çalıştı bazı arkadaşlar. Ama halbuki rap dediğin uzun dönemdir çıktığından beri ortaya hızlı söylenmek amaçlıdır.
Zaten orada bir yorum cevap gelmiş ona. Ya olay şu değil mi abi?
Hı.
Zamanında zenciler hakim karşısına çıktığı zaman onlara çok az süre verildiği için onlar bir şekilde hızlıca, akıcı bir şekilde ard arda tak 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 şeklinde söylemek için bu rap biraz da buradan çıkmadı mı abi?
Hatta ondan öncesi de var bu olayın. Hani köle olarak çalıştırıldıkları dönemde gemilerde korsanlar tarafından mesela. O zamanda da aynı şekilde işliyordu bu olay. Dertlerini hemen hızlıca anlatmak üzerineydi.
Şimdi bu insanlar o zaman rap yaptılarsa şimdiki insanların ki rap mi? Rapten yola çıkıp başka bir dal mı oluştu? Yani şu an buna rap diyemiyor muyuz, ciddi olarak soruyorum.
Bazı arkadaşlar diyebilir ama ben demem. Ben bir şey neyse odur. Yani daha fazla hani millet olarak kendi götümüzden bir şeyler uydurmakta çok meraklıyız. Tamam hani güzel sözler de yazabilir Sagopa kardeşimiz. Hani
Zaten o bu şekilde usta diyorlar, kalem ustası.
evet evet öyle. Ama ben biraz daha hızlı okuması taraftarıyım. Hani yavaş okunacak bir şey değil yani bu.
E peki benim yaptığım rap değil kardeşim, ben kendi stilimdeyim dese bir şey diyebilir misin?
O zaman popçuyum de kardeşim kendine. Ben rapçiyim deme.